Arkadaşlar biliyorsunuz 2021'de sayılı günler kaldı. Biz yılbaşına özel avatar yapalım dedik. Başlık Brokhaven'a giriyoruz. Tabii ilk başlık biliyorum ki yine Arabistanlar çıkacak önümüze. Çünkü sabahlar hep Arabistanlar çıkıyor. Sorry falan. Girdik biz oyuna. Yanımdaki belirgin belirsiz kadın var işte. Görün. Manyak. Tam bu oldu. Arkadaşlar oldu mu size yani söyleyin. Oraya kaydetmeyi unuttuk. Buraya kaydetme. Şimdi arkadaşlar ben şunu bir giydim. Tamam, bunu giydik. Şimdi bunu giyiyoruz. Bu değil. Hı. Bu. Ay çok tatlı oldu. Arkadaşlar size söyleyin tatlı olmuş mu yoksa olmamış mı diye. Ama bana en çok altı birazcık daha iyi geldi. Yani altı çok güzel. Bekleyin, hatta evimi de süsleyeceğim. Çok kırmızı oldu. Bu oldu. Tamam. Ya da bunları en son düşünürüz. İlk başta bir yılbaşı ağacı falan koyalım. Oldu. Hatta ben yılbaşına özel şu şekerimi alayım. Ah mis ya. Ben böyle dışarıyı da seyrederim böyle. Sabah olmuş. Arkadaşlar oldu ya. Değil mi değil mi? Oldu. Arkadaşlar video buraya kadardı. Ben avatarımı yaptım. Böyle oldu. Şunu atayım. Böyle oldu avatarımız. Yani bana kalsa birazcık tatlı oldu. Saçı ne kadar sarı olsa da ama tatlı oldu. Siz yorumlara yazın yine de böyle güzel olmuş falan diye. Tamam, o zaman videoyu kapatayım.